Ben Zehra'nın saçını dans ederken gördüm.
Nasıl gördün?
Ne kadar güzelmiş. Baksana.
Teşekkür ederim.
Günlerdir niye saklamışsın?
Günlerdir topladın mı sen?
Evet toplu çünkü <laughs> temizlik yapıyoruz.
Temizlik, temizlik, temizlik.
Zaten birazdan da bozulacak yine.
Aa,
Aa, çok güzel olmuş. Vallahi böyle süslenip püslenip geliyoruz.
Teşekkür ederim.
harikasınız.
Ama
Evet.
Teşekkür ederim.
tabii ki bir şeyler yaparken evet, pamuk şeker alayım dedim.
Sen de pembe, gönlüm sende. İçimiz açıldı. Tam bir ben de iyi koyu ve açık çok güzel olmuşuz.
Nasıl bir şeker bilemedim ama. Aa, bakayım. Evet, uyumluyuz.
Bak bak uyumumuza bak maşallah.
Aynen.
Harikayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş mu geldiniz?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Acaba dördüncü günümüz.
Evet.
Altınlar takılmış.
Bugün evet dördüncü günümüz.
Hadi.
Evet,
Hadi Zehra,
Bir tek
geliyor.
Ayşe. <laughs>
bir tek buranın yok ki dün de güzel puanlar aldınız valla.
Kıl payıyla kaçırıyoruz Secan'ım. Teş- Aynen öyle. Kıl payıyla kaçırıyoruz ama bugün
Bugün geliyor.
Bugün şeytanın bacağını kıracağız diyorsunuz.
alıyoruz. Aynen.
Dün gerçekten çok mutlu bir son vardı. Duygu'yla Şeyda hiç beklemedikleri anda puanları aldıklarını öğrendiler. Biz de son dakika öğreniyoruz ya, çünkü toplamıyoruz o sırada.
Evet.
Hesap kitap yapmıyoruz. Şahane oluyor finalde. Bakalım.
Ve, ve ağlarken güldün yani. Bütün sevinçleri sana aynı anda yaşattık dün.
Evet. Evet. Karmaydı evet.
Ya dedim sana üzülme, dur bakalım ağlayan güler
Ama çok mutluydum.
Mutluluktan ağladım.
dedik.
Evet, mutluluktan ağladım.
Evet doğru.
Bakalım bugün mutluluktan kim ağlayacak diyoruz. Çünkü yine üç tane görevimiz var, puanlarımız var sevgili seyircilerimiz. Bakalım ilk görevle başlayalım. İlk görev için öncelikle soracağım kim yarışacak diye ama önce hemen şeyde atladım.
Ha?
Önce sizlere bir şey soracağım. Şimdi programdan evvel Cem'le de görüştük, ekip arkadaşlarımızla da görüştük. Biz vicdanen çok böyle el vermedi bizim içimiz. Size soracağız. Eğer siz onaylarsanız öyle devam edecekler. Kimden bahsediyoruz? Songül'den. Songülcüğümüzün eli biliyorsunuz e, küçük bir kazaya kurban gitti.
Uf oldu.
<laughs> Ne oldu?
Uf oldu.
Ay bana da derlerdi küçük.
<laughs>
Uf oldu eli. <laughs> Ve Songül şu an işleri yapmakta zorlanıyor. Eğer sizin de vicdanınız kabul ederse, hakkaniyetiniz eğer doğru derse, adalet budur derseniz Çiğdem üç görev yarışmak istiyor.
Adalet, hak.
Ne diyorsunuz?
Bizim için problem yok.
Problem yok.
Çiğdem abla yarışabilir.
Her şekilde yeneriz diyorsun.
Problem yok.
Asıl burada olursa olurdu problem. Var mı?
Evet, yok.
Yok.
Yok. Tamam.
Teşekkür ederim sizlere.
Sizde?
Bizler için de problem yok.
Hayır yok, bizim için de.
O zaman Çiğdem yarışacak.
Ben de teşekkür ediyorum hepsine.
Tamam.
Hadi yırttın Songül.
Anlayışları için.
Yok vallahi yok.
Songül vallahi yersin bugün, yemek gelirse onu yersin
Vallahi yok.
Hasan anca ye.
ama.
Ben yerim, tatlarına bakayım.
Anca ye.
He. Ama ama çok güzel olmuş.
Tek elle bile götürdü ya.
Hala kekte kaldık.
Hala.
Evet, aklım kekte kaldı.
Dur bakalım. Bugün ne görevler bekliyor bizi? İlk göreve başlıyoruz. İlk göreve geçmeden evvel kimler yarışacak? Duygu, Şeyda.
Şeyda.
Ben.
Şeyda yarışıyor ilk görevde.
Ayşe.
Ayşe, Kübra,
Ben.
Ve Çiğdem.
Çiğdem. İlk görevimiz için ekip arkadaşlarımızdan rica ediyoruz malzemeleri getirsinler. Hiç ara vermeden malzemeler gelsin. Bakın ilk görev ne?
Geliyor.
Zorlu bir görev sizi bekliyor.
Geliyor gelmekte olan.
Dım dım. Dım dım.
Tahmin var mı?
Derzle alakalı bir şey olabilir mi?
Ders, daha evvel yapmıştık doğru. Yaparsın bilirim de. Zehra?
Halı olabilir mi? <laughs>
Halı değil, gelenlere bak.
Aa!
Şu an yaz olabilir ama malum sonbahar önümüzde.
Bu ne?
Vallahi bunları kirletmek de bir sanat lütfen.
Allah! Bunları kim giymiş Ece
Bir şey
Yapım
Hanım?
diyeceğim.
ekibimizin de eline sağlık.
Gerçekten nerede kirlettiler bunları?
Çamur da yok.
Hangi derenin çamuru?
Gerçek bir çamur değil mi bu?
Ay.
Sadece ekibimiz seni, sizin için Kemerburgaz ormanlarına gitmiş.
Bataklığa girmiş herhalde bunlar.
Orada çamurlamışlar. Sevgili seyircilerimize de
Bence çamurlamamışlar, bataklığa girmiş.
Bat, bayağı bataklığa girmişler, evet.
Batmışlar.
Ama çıkabilmişler.
bataklığa girmişler. Ya önemli olan zaten zoru başarmak değil mi?
Evet.
Minik lekeli bir ayakkabı getirseydik onu ne olacaktı zaten temizlemekte ne var?
Fazla değil mi ama?
Biraz fazla.
<laughs>
O zaman son dakikamız da.
Süresini öğrenince daha da şaşıracaksınız.
Aa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çift çift sayıyor.
Süre
He, altı çift, on
Altı, on
tam
iki.
iki.
olarak on beş dakika.
Yok artık, yok artık. Ece Hanım ne yaptınız biz? Motor muyuz?
on beş dakika
Hepsi
On beş.
yetmez.
on beş dakikada pırıl pırıl olacak.
Hatta şimdi daha fena bir şey yapıyorum.
Başlatıyoruz.
beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir.
Süre başladı.
Bak gerçek anlamda elleri ayakları tutuştu.
Evet.
Ya suyu aç. Çabuk çabuk çabuk.
Ne çabuk başladı.
Vallahi bilmiyorum.
Aç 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 aç.
Malzemeleriniz önünde. Sürede başladı.
Önlük de giy, önlüğünü giy.
Tamam şunları bir boşaltayım.
Orada mı yakacağız? Nasıl? Buraya mı alalım?
Şöyle anlatayım. Sularınızı dolduracaksınız orada gördüğünüz kovalara. Sonra leğende de önde yıkayacaksınız.
Önde yarışacaksınız burada.
O kadar.
Ek olarak söylüyorum, sonra duymadık etmedik olmasın. Temizledikten, kuruladıktan sonra ayakkabıları boyuyorsunuz. Yepyeni olmalı, pırıl pırıl.
on beş dakikanız var bunun için.
Boya da dahil yani.
İçine birkaç tane daha koyabilirsin diye. Ayşe koy içine, en azından çamurları aksın Ayşe.
Öbürlerini.
Yavrum hepsini birden yıkayamam ki zaten on beş dakikada.
Olsun, ben suyu akar en azından. Hadi Ayşe.
Sığmıyor yavrum, sığmıyor.
Hepsi nasıl yıkanıyor bak. Tamam.
Bu arada üstünüz çok kirleniyor. Bence önlük giyin derim. Daha rahat yaparsınız. Önlük giymeyenler.
Tamam Kübra, çok uğraşma, çok uğraşma. Çıkıyor zaten hemen. Kurumuş yağ lekesi değil bu. Bir tane şey yaptım çıkıyor.
Sen bayağı hepsini foşur foşur. Ayşe.
Ayşe.
<laughs> Aa, ben sen yarışıyorsun zannettim.
Ayşe öbürleri sıçrıyor. Biraz şey yap. Efendim?
Hadi yırtın saçlarından bugün.
Evet biraz.
Saçların bozulmadı, fönün bozulmadı. Buraya yaklaşılmıyor, tehlikeli bölge.
Ayakkabılıkta dahil, ayakkabılıkta temizlenecek hanımlar. Haberiniz olsun.
Çamurlu deri ayakkabı ve bot temizleme hataları nelermiş hatırlayalım. Çamurları iyice arındırmamak haliyle. Sert fırça kullanmak, kimyasal ürünlerle deriyi yıpratmak, iyice durulamamak, lekeli bırakmak ve aşırı boya kullanıp deriyi çatlatmak yapılan hatalar arasında.
Kenara koy, kenara koy. Bunları çıkarmadan yap. Bunları çıkarma. Sadece takma işlemi olsun.
Şeydanur suyunu değiştirsen mi? Çok pis görünüyor.
Önce e, arındıralım da.
Ayşe bence sen de şey yap biraz.
Gerçi hepinizin suyu çok pis görünüyor.
Hepsinin suyu çok pis gözüküyor.
Evet, her şey bir yana ekibimiz gerçekten gerçek toprak almış ve o toprakla birlikte bu ayakkabıları kirletmiş.
Tamam.
Aslında çıkmayan lekelere de çok güzel örnek oluyor izleyiciler için.
Onu bırak bırak bırak. Şeyda, Şeyda bırak kanka.
Evet.
Sonuçta hepimiz karlı, yağmurlu, çamurlu topraklarda gezebiliyoruz. Bunların temizliği de çoğu zaman zor oluyor evde. Bakalım yarışmacılarımız yapabilecekler mi?
Çiğdem bugün siyah giymiş Allah'tan. Yoksa bitmiştin.
Ay, yüzüme bakar mısınız?
Evet, bugün iyi ki beyaz
Çok güzel gidiyor, çok güzel.
Evet.
giymedin.
Ayşem ayakkabılığın kaldı.